Borsa Express'ten herkese merhabalar. Tarihimiz 13 Nisan Pazar günü. Bu videomuzda sizlerle birlikte 3 adet enerji hissesi mevcut ve bu 3 adet enerji hissesinde ben potansiyel bekliyorum. Hem kısa vadede hem de orta uzun vadede açıkçası potansiyel bekliyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca videoda anlattığım hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi değildir. Bu arada Telegram kanalımıza da yine gelebilirsiniz. Analiz etmemi istediğiniz hisselerin teknik analizine Telegram kanalımıza ulaşabilirsiniz ve hemen konumuza dönelim. Dostlar, bir önceki video gerçekten de güzel bir video oldu. Yarın için daha doğrusu bir video çekmiştim. Yarın daha doğrusu biz bunu bu haftaya da yayabiliriz. Bu hafta fırsat hisselerini paylaşmış bulunmaktayım. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte kısa vadede potansiyel görmekteyim. %3-5 değerlendirebileceğiniz günlük bazda hisse senetleri olduğunu söyleyebilirim. Zaten yarın ve öbürsü gün yine yeni fırsat hisselerini ben ya YouTube'da video halinde paylaşacağım ya da Telegram kanalımızda sizlere paylaşmaya çalışacağım. Bunu yine belirtmekte fayda var. Dolayısıyla yarın için hisseleri yine paylaşım, kısa vadeli potansiyeli hisseleri yatırım tavsiyesi değildir. Bunun altını çizmekte fayda var. Bir önceki videoyu izleyerek bu hisseler hakkında bilgi edinebilirsiniz. Buna ek olarak model portföyümüz hakkında yine bir önceki videoda değerlendirmemi sizlere sundum. Bir önceki videoya giderek de yine kısa ve orta vadeli model portföyümüzü inceleyebilirsiniz. BIST 100'ün de ayrıca teknik analizini bir önceki videoda yapmış bulunmaktayım. Dolayısıyla BIST 100 hakkında merak ettikleriniz varsa oradaki değerlendirmemi, yorumumu da yine dinleyebilirsiniz. Bununla birlikte bu hafta bildiğiniz gibi Merkez Bankası faiz kararı var. Onun hakkında da görüşümü yine bir önceki videoda paylaşmış bulunmaktayım. Evet, borsa, bir de borsa hakkında şöyle bir güncelleme var. Daha doğrusu benim şahsi yorumumdur. Borsanın az çok nereden dönebileceğini sizlere belirtebilirim. Yatırım tavsiyesi olmakla birlikte şahsi yorumumdur. Bunu yine sizlere bu videoda anlatmaya çalışacağım. Videoda yine bunu da konu etmeye çalışacağım. Daha sonra 3 adet hissemizin teknik analizini yapıp videomuzu hemen bitireceğiz. Evet, isterseniz hemen konumuza dönelim. Değerli dostlarım, bu arada şunu da size söylemek istiyorum. Model portföy hakkında bilgi alabilmek, kısa vadeli hisseleri takip edebilmek için YouTube kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktif etmeyi ihmal etmeyin. Bununla birlikte Telegram'da yine duyurular yapmaktayım. Gerekirse fırsat hisselerini ve model portföy stratejilerini yine orada paylaşmaktayım. Yine oraya da gelebilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Şimdi dolayısıyla şöyle baktığımızda X-Bank endeksine bakıyoruz. Bankacılık endeksi. Şimdi bankacılık endeksine baktığımızda 12.000 rakamla kapanış yapmış. Cuma günü %1,34'lük bir artış göstermiş. Şimdi bankacılık endeksine baktığımızda 11.900'de kuvvetli bir destek bulunmakta. Bunu ekonomistler de söylüyor. 11.900 desteğinin kırılması halinde 11.200'lü desteğe kadar gerileme yaşaması söz konusu. Şimdi ben burada şöyle bir çıkarma vardım. Şöyle bir varsayıma vardım. Şöyle söyleyebilirim sizlere. Bakın.
Bu 11.900 desteği kırılırsa, ki ben kırılacağını düşünüyorum işin açığı. Yatırım tavsiyesi değildir bakın. Bunu yine belirtmekte fayda var. Sert düştü. Burada bir konsolidasyonda ben gene kırılacağını düşünmekteyim. Bununla birlikte 11.200'lere gelmesi halinde bankacılık değil de genel olarak endeks bazlı hisseler alınabilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Bakın bunun altını çiziyorum. Nedir? Endeks hissesi Koç Holding var. Froto var. Ne bileyim endekse bağlı diğer hisseler var. BIST 100, BIST 30 hisseleri var. Şimdi bankacılık endeksine niye bakıyoruz? Bankacılık endeksi borsada en hızlı çıkan, en önce çıkan bir endekstir. En hızlı ve en önde düşen bir endekstir. Dolayısıyla borsanın gitmesinde faktör oynayan bir endekstir. Başta geliyor bu. Bunu yine belirtmekte fayda var. Dolayısıyla ben bunu çekiyorum. Yani burada size anlatmaya çalışıyorum. Dolayısıyla buradaki desteğin kırılması halinde 11.200'e kadar X-Bank gerileyebilir. Gerilemesi halinde endeksimiz de gerileyebilir. Buna ek olarak burada bir konsolidasyona girmesi durumunda hisselerden yavaş yavaş mal toparlanabilir. Bakın bu noktalardan da toparlanabilir. Bu bahsettiğim 11.200 noktalarından da yine mal toparlanabilir. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Bunu yine anlatıyorum sizlere. Bakın burada sert bir gerileme var. Sert gerilemeden sonra buradan bir tepki alıyor destekten. Burada tekrardan düşmeye çalışıyor. Lakin ben şunu fark ettim. Gün içerisinde 11.900'ün altında nadir de olsa geriledi. Lakin 11.900 desteği bir türlü kırılamadı. Bu zaten ekonomistlerin de dikkatini çekmiş. Dolayısıyla onlar da 13.600'e kadar bir hedef fiyat vermişler X-Bank için. Buna X-Bank'ın artması durumunda BIST 100 endeksi, BIST 30 endeksi de yerinde durmaz. Çünkü bankacılık giderse onlar da gider zaten. Buna ek olarak 11.200 zaten alt desteğimiz. Bir de şöyle bir durum var. Merkez Bankası'nın faiz kararı var. Bu faiz kararında eğer ki faiz arttırımına gidilirse kuvvetle muhtemel bankacılık endeksi bu bahsettiğim 11.200 desteğine koşulsuz gelir. Sabit bırakılması halinde gelmeyebilir, konsolidasyonda kalabilir. Faizin inmesi halinde buradan ciddi tepki alabilir. Lakin şöyle bir durumu da göz önünde bulundurmak lazım. Ben bu düşüşün şuna da bağlıyorum. Faiz arttırım haberleri geldi biliyorsunuz ki piyasada. Faiz indiriminin durdurulacağı haberleri geldi. Dolayısıyla ben bunu da fiyatladığını düşünmekteyim. Yani X-Bank'ın bu kadar gerilemesi benim tahminimce bu yönde. Yani bunu yine belirtmekte fayda var. Ha elbette ki ben bankacılık hisselerini kesinlikle önermiyorum. Bakın bunu yine altını çizmekte fayda var. Hem potansiyel kar olarak beğenmiyorum. Yani bankacılık hisselerini ben açıkçası beğenmiyorum. Bunun altını çizmekte fayda var ve önermiyorum da. Dolayısıyla biz burada banka endeksini şu yönde kullanacağız. Banka endeksi buradaki desteklere tutunduğunda bilin ki BIST 100 endeksi de belli bir desteğe tutunmuş demektir ve hisselerde belli bir desteğe tutunmuş demektir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla 15.600 ile 16.400'de bir gap boşluğumuz var. 16.400'ü görmediği sürece X-Bank gap boşluğunu almamıştır. Ve teknik analizde şöyle bir kural vardır. Erken ya da geç.
bu gap boşluğu alınacaktır. Yani teknik analizin kuralı budur. Zamanını bilemeyiz ama bu gap boşluğu kesin bir şekilde alınacaktır. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla ekstra bir kötü haber gelmemesi halinde bu destekte tutunabilir. Gelmesi halinde ekstra siyasi gündemler, global faktörlerdir. 11.200'e kadar gerileme yaşanabilir. Dolayısıyla şöyle bir yatırım stratejisi uygulanabilir. %50 kısım ile veya %50 demeyelim, ufak ufak bu noktalarda mal toparlanabilir. Endeks hisselerinden yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ve eğer kötü bir haber gelirse bu kötü haber içinde yine bir nakitinizin köşede olması lazım. Dolayısıyla 11.200'lerden yine mal toparlanabilir. Gelmezse de yapacak bir şey yok. Bu piyasada acele etmenin bir anlamı yok. Tok alıcı olmanız lazım. Tok alıcı olmazsanız bu piyasada yanlış anlamayın, kaybetme ihtimaliniz yüksek olabilir. Yani şu an hisseler uçacak kaçacak diye bir şey yok. Yani nasıl yok? Biz tabii ki de paylaşıyoruz. Şu hissede şu potansiyel var. Diğer YouTube kanalları paylaşıyor. Var. Bakın potansiyel var. Yatırım tavsiyesi değildir ama var. Ne zaman var? Uzun vadede var. Yani şu an yok. Ben şu an bir anda rally kopup da uçacağını düşünmüyorum borsanın açıkçası. Bilmiyorum yani. Yani böyle bir durum olur mu? Çok düşük bir ihtimal. Dolayısıyla burada akıllıca yatırım yapmak lazım. Anlatacağım da budur. Gap boşluğuna şöyle bir ölçüm yapmak gerekirse şöyle güncel fiyattan aldığımızda ölçüm olarak şöyle gap boşluğuna geldiğimizde 16.400 dedik. 16.400'e gelmesi halinde %36'lık bir yükselişten bahsediyor burası. Yani endeksin de 10.600-10.700 noktalara tekabül etmekte. 10.600-10.700 hisseler biliyorsunuz ki daha yükseklerdeydi. Dolayısıyla şu an hisseler ne durumda? O noktadaki hisseler ne durumda? Dolayısıyla güzel bir fırsat olabilir kısa vadeli, orta vadeli olarak. Bunu yine belirtmekte fayda var. Haziran ayında yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte bir faiz indiriminde ben açıkçası bekliyorum. Bunun ne altını çizmekte fayda var. O zaman yine gelişmelere göre bakacağız. Lakin beklentim bu yönde. Yatırım tavsiyesi değildir. Şahsi yorumumdur. Bunu belirtmekte fayda var. Bankacılık hisselerini önermiyorum. BIST 100, BIST 30 hisselerine bakıp değerlendirmenizi yapabilirsiniz. İsterseniz değerlendirmeleri yine ben YouTube'da video halinde veya Telegram'da metin yazılı bir şekilde sizlere sunabilirim. Evet, isterseniz enerji hisselerinin hemen analizlerine geçelim. Evet değerli dostlarım, birinci hissemiz Astor Enerji. Şimdi Astor Enerji hissesine baktığımızda yükselen trendde seyrine devam etmekte. Bununla birlikte cuma günkü senaryoyu sizlere anlatıyorum. Gördüğünüz gibi hem yükselen trendin destek noktasına, yani çizginin tam hizasına, hem de hissenin destek noktasına değmiş. Lakin buradan bir alım girilerek tepki almış ve tepkiden ötürü de burada bir fitil bırakmış. Yani dolayısıyla bu desteğin ve trendin kuvvetli olduğunu bizlere belirten bir faktördür. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Buna ek olarak gap boşluğumuz bulunmakta. Burada çıkmış lakin gap boşluğunu alamamış ve gap boşluğumuz 117.60'da bulunmakta. Yani şöyle baktığımızda 113 ile 117.60 arasında bir gap boşluğu söz konusu. 117.60'a gelmediği sürece gap boşluğu alınmış olmaz. Ve yine teknik analiz kuralıdır. Erken ya da geç bu gap boşluğu alınacaktır.
Bu da teknik analizin bir kuralıdır. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Dolayısıyla bu güncel rakamdan gap boşluğuna gitmesi halinde bize ne kadar potansiyel kar bırakabilir? Hemen bakalım. Şöyle geldiğimizde baktığımızda 117.60 dedik. %11,5'luk yuvarlama hesabıyla bir kar marjı bırakabilir. Bir sonraki direnç noktasını hesaplamak gerekirse %7,5'luk kar marjı bırakabilir güncel rakamdan. Böyle kısa vadeli potansiyeller söz konusu olabilir. Bununla birlikte şöyle baktığımızda bir de şöyle bir unsur daha var. Bakın bunu atlamayalım. Şimdi fark ettim. Bir düşen trendimiz var burada. Bakın sıkışma hareketi de söz konusu. Burada ya aşağı gidecek ya yukarı gidecek. Ve bana kalırsa yorumum şudur. Aşağıdan bir fitil var. Burada bir alım girilmiş, yüklü alım. Dolayısıyla burada bir fitil bırakmış, tepki almış. Dolayısıyla buradan da ben tepki alacağını düşünmekteyim yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte ve şunu düşünmekteyim. Kısa vadeli düşen trend bence kırılacak Astor hissesinde. Astor hissesinde buranın kırılması halinde bu sefer yüksek bir ihtimalle 113.20'ye yükselebilir. Buranın da aşılması halinde zaten gap boşluğunun üzerinde bir adet kısa vadeli pivot direnç var. O da 121.70 olarak bizlerin karşısına çıkmakta. Yani Astor hissesi için kısa vadeli veya orta vadeli söyleyebileceğim budur. Bununla birlikte şöyle baktığımızda pivot direnç seviyesi 149.30'da bulunmakta. Şöyle bir değerlendirme yapmak gerekirse güncel fiyattan şöyle pivot dirence götürdüğümüzde %40 civarında bir potansiyel kar marjı, bir fark var arada. Dolayısıyla lazım olmayan bir para varsa %40 kâra girilebilir mi? Yani tercih meselesi, hisse güzel bir hisse. Lakin şunu da göz önünde bulundurmak lazım. Hisse 65 desteğinden tepki alarak yukarı yönlü gitti. Yani hisse birazcık arttı. Dolayısıyla dinlenme sürecinde diyebilirim. Çünkü neredeyse ikiye katladı bu hisse. Bakın 65'ten tepkiyi alıyor. Nereye gidiyor? 128'e. Yani 65-65 daha toplarsak 130 yapar. Neredeyse ikiye katlamış hisse. Dolayısıyla ben birazcık şiştiğini düşünmekteyim Astor Enerji'nin. Yani uzun vadeli bana kalırsa veya orta vadeli girilmez ama şu kısa vadeli fırsat değerlendirilebilir yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bunun altını çizmekte fayda var. Bunun dışında Astor hissesi için söyleyebileceğim ekstra bir şey yok. İsterseniz ikinci hissemizin hemen analizine geçelim. Evet kıymetli dostlarım, ikinci hissemiz Smart Güneş. Şimdi Smart Güneş hissesine baktığımızda bir konsolidasyon hareketinde olduğunu size söyleyebilirim. Ve Smart Güneş'te şöyle bir kar oranı olabilir. Yani trade imkanı sunmuş diyeyim. Bakın bu konsolidasyon bant hareketinde bir desteğe çarpmış, bir dirence çarpmış. Bir destek, bir direnç. Bakın böyle gidiyor bant hareketinde. Fitil bile olsa gün içerisinde siz buradan satabilirsiniz. Emre koyarsın, beklersin. Şimdi size şunu söyleyebilirim. Bakın tekrardan 30.72 civarına gelmesi halinde şöyle 31.16'ları diyelim. Biz biraz yukarılara hesaplayalım. Buraya da geldiğinde satarsan %8,5'luk bir tavana yakın kar marjı kısa vadede alsat alsat yaparak sunabilir. Bakın burada şöyle baktığımızda potansiyel olarak buradan aldınız diyelim. Buraya gitti 1, Buradan aldınız, yaklaştı. İkinci hamleyi de kapatmak üzere. Yani ikinci aldığınız pozisyonda yine hedefe ulaşmak üzere diyebilirim. Gene süreç neyi belirler bilemem. Belki aşağı düşer. Üçüncü alım fırsatını yine verir. Dolayısıyla bu şekilde bant hareketinden trade edilebilir. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Elbette ki yatırım tavsiyesi değildir. Buna ek olarak direncimiz 34.02'de, yani 30.72'den alıp 34'ten satmak gayet güzel bir kar marjı bırakabilir. Trade amacıyla yapılmak şartıyla güzel olabilir. Bununla birlikte konsolidasyon sürecinde uzun vadede çıkabilir. Bakın orta uzun vadede çıkabilir. Buna ek olarak gap boşluğumuz yine söz konusu burada düşüşten kaynaklı. 36.34 ile 37.12 arasında bir gap boşluğu söz konusu. Yine teknik analiz kuralıdır. Erken ya da geç buraya geleceğini düşünmekteyim. Dolayısıyla şöyle güncel fiyattan burayı hesaplamak gerekirse gap boşluğunu alması için buraya gitmesi lazım. %13,5'luk kar marjı bırakabilir. Buna ek olarak bant hareketinde trade stratejisi de yine denenebilir. Yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte. Bu hissenin pivot direnci şöyle baktığımızda bayağı bir garip grafiği var. 87-88 rakamlarda biz 87 diyelim. 32.60'da zaten şu anda. Şöyle geldiğimizde 32.60'dan 87 rakamlara bir ölçüm yapmak gerekirse %170'lik, yani 2,5 kattan daha fazla kar marj potansiyeli söz konusu. Yani 3 katı neredeyse yakın. Bu pivot direncin üzerine de çıkabilir. Pivot dirence ulaşamayabilir. Lakin ben pivot direnç üzerinden bir hedef fiyat belirlemiş durumdayım. Cuma günü %2.97'lik bir artış yapmış. 32.60 seviyesine gelmiş. Smart Güneş hissesi için söyleyebileceklerim bunlardır. Tamamen şahsi yorumumdur. Yatırım tavsiyesi değildir. Bunu da yine belirtmekte fayda var. Üçüncü ve son hissemize hemen geçelim. Evet değerli dostlar, üçüncü ve son hissemiz Naten. Şimdi Naten hissesine baktığımızda bir konsolidasyon hareketinde 45.90'da %2'lik artışla kapanış yapmış. Buna ek olarak 44.68 desteğine de tutunmuş. 48.74'te güncel direnç noktası. Şimdi bakın o X-Bank mevzusuna geliyorum. X-Bank 16.4'teki gap alması halinde ki alacağını ben düşünüyorum. Dolayısıyla şöyle baktığımızda şuralara tekabül eder. Tam buraya etmez ama buraya eder. 70'li rakamlar bizlerin karşısına çıkıyor. Bakın Naten hissesinde. Şöyle tutup X-Bank'ın gideceğini varsayarsak bunların da endeksine gideceğini düşünmekteyim. Dolayısıyla yine endeks hisselerine bakmanız daha mantıklıdır. Bunu belirteyim. Sadece burada bilgilendirme ve örnek amacıyla gösteriyorum. %50-51'lik kısa vadede demeyeyim de orta vadede kar bırakabilir. Sadece X-Bank'ın gitmesiyle endeksin gitmesi ve bunun ötünde hisselere yansıması halinde böyle bir durum söz konusu olabilir. Dolayısıyla değerlendirmem bu yönde. Yatırım tavsiyesi değildir tabii ki de. Bununla birlikte şöyle fazla uzun vadeli orta vadede pivot direnci 89.80, iki kattan fazla kar marjı var mı? 45-45 daha 90 yapar. İki katlık bir kar marjı potansiyeli söz konusu fark olarak. Bununla birlikte konsolidasyonda sanki böyle bir çanak kulp hareketine benzer bir hareket yapmış lakin tam oluşturamamış. Şöyle çıkıp biraz daha gerilese daha mantıklı olabilirdi.
Yani Naten hissesi için unutabileceğiniz bir para varsa atılabilir orta uzun vadeli olarak. Bunun haricinde kısa vadede trade olarak pek de ben avantajlı olduğunu düşünmüyorum. Bununla birlikte şöyle uzun vadeli pivotu nerede bunun? Uzun vadeli pivotu yok direkt. Yani neredeyse 89-80'de uzun vadeli pivot olarak sayılabilir. Yani X-Bank'ın buralara gitmesi halinde bu hissede endeks ile hareket ediyorsa 70'li rakamları zaten görebilir. Ya zaten bu çöküşten önce ne kadarmış? 77'ymiş. Zaten X-Bank'ın 16 bölüsü buraya tekabül etse 70'e tekabül eder. Dolayısıyla durum bu şekilde. Yani X-Bank'ın gitmesi halinde BIST 100'ü bu tetikleyebilir. BIST 100'ün içerisindeki hisseler olsun, BIST 30 tahtasındaki hisseler olsun. Bunlar da yine ben pozitif etkilenir diye düşünmekteyim. Zaten X-Bank BIST endeksini oldukça etkili olarak bir etki sunmakta. Yani etkisi büyük. O şekilde söyleyeyim size. Cümleyi kuramadım daha demin. Durum bu şekilde yani. Videodan anlatacaklarım bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Ayrıca analiz etmemi istediğiniz hisseler varsa yorumlarda hissenin ismini paylaşmayı ihmal etmeyin. Mümkün olan en kısa sürede Telegram kanalında teknik analizini yapmaya çalışacağım. Evet, bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.